Merhaba arkadaşlar. Bugün A C voltaj ölçeceğiz. Ee, bunun için bir P Z sıfır dört T hazır bir modül kullanacağız. Bu modülle haberleşerek voltaj, akım, güç, enerji, frekans, güç faktörü verilerini alacağız. Ee, bunu bir E S P otuz iki mikrokontrolör ile haberleştireceğiz. Ee, Modbus üzerinden okuduğumuz verileri E S P otuz ikinin içerisinde bir web server oluşturacağız. Ee, bu web server'ın I P adresinden girerek verileri hem bilgisayarımızdan hem de telefonumuzdan, e, anlık olarak takip edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar, e, şu akımı ölçeceğimiz, e, değerleri ölçeceğimiz şu, e, klemp'i P Z P Z E M sıfır dört üzerine bağlantısını yapıyorum. Direncin olduğu taraftaki bu iki klemense klempten gelen uçların rengi fark etmeksizin buraya bağlantısını yapıyoruz. Modülün diğer iki ucuna iki yüz yirmi volt, iki yüz otuz volt enerji beslememizi bağlayacağız. Burada da faz nötr uçları fark etmiyor. Bağlantımız hazır. Modülün haberleşme kısmında dört tane ucumuz var. Bunlar beş volt ve G N D'miz, artı ve eksi uçlarımız ve R X T X'imiz haberleşme için. Bu uçlar, e, bizim E S P otuz ikimize bağlanacak. Bağlantısını göstereceğim arkadaşlar. Önce E S P otuz ikinin yazılımını yükleyelim. Bilgisayarımızdan gelen kablomuzu E S P'ye takıyorum. Şöyle kodumuzu küçülteceğim.
Burada kodumuzun içerisinde eklediğimiz kütüphaneler var. Bu kütüphaneleri yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Wi-Fi'mizin adı ve şifresini bu kısma giriyoruz. Daha sonra on altıncı ve on yedinci pinler E S P'miz üzerinde bu pinleri göstereceğim. Bunları haberleşme için R X ve T X pinlerimiz olarak kullanacağız. Serial ikideki bu pinler. seksen nolu portta, e, serverımızı, web serverımızı oluşturacağız. Değişkenlerimizi tanımladık. Voltaj, akım, güç, enerji, frekans ve güç faktörü değişkenlerini tanımladık. Bunları okuyacağız. Web sayfamızın arayüzü var. Arkadaşlar bu kodlar da ben modifiye ettim. Hazır, e, internette bulduğum bazı bu ko-, kodlardı. Bunlar üzerinde oynama yaptım birazcık. Bu web sayfasının H T M L kodları. Daha sonra da ekranda göstereceğimiz de, e, değişkenlerin ikonlar vesaire burada hepsi, e, web tasarım şeklinde yapılmış durumda. E S P otuz iki çalışmaya başladığı zaman, e, I P adresini yazacak. Bize bu I P adresi lazım olacak. Bu I P adresini yazarak biz de, e, aynı network'e bağlı olan, e, telefonumuzdan ya da bilgisayarımızdan arayüzünü göreceğiz. E, enerji miktarı biliyorsunuz toplam tüketim toplan-, toplanarak gidiyor. Eğer bunu resetlemek istersek siz de bu yazılımda şu enerji reset kısmını ben yorum halinde yazdım. E, bunu ilave ederek, e, herhangi bir pine bir buton bağlayarak resetleme yi siz de yazılımda ekleyebilirsiniz. E, burada da veriler seri, e, portta yazılacak arkadaşlar. Yüklemek için E S P otuz iki, E S P otuz iki Wrapper modülü seçiyorum. Ee, daha sonra da portum takınca zaten o portumu gördü. Şimdi yükleme yaparken arkadaşlar E S P'nin üzerinde şurada boot butonu var. Bunu basılı tutuyorum ve yüklemeyi başlatıyorum. Yükleme tamamlandı. Şimdi E S P otuz ikinin enerjisini kesiyorum. Modülden gelen kabloları E S P otuz ikiye bağlayacağım. Bağlantıyı gerçekleştireceğim. Kırmızı ve siyah kablolarımızı E S P'nin V in ve G N D uçlarına şuradan bağlayacağız. P Z E M sıfır dört modülünü beş volt enerjisini almış olacağız bu şekilde. Sarı kablom P Z E M sıfır dördün R X'inden geliyor. Bunu E S P otuz iki üzerinde T X iki pinine bağlıyorum. Diğer T X'ten geleni de R X ikiye bağlıyorum. Yani R X ve T X'ler çapraz bağlanıyor arkadaşlar. Bağlantımız bu kadar. E S P otuz ikiye enerji vereceğiz. Buradaki iki yüz otuz volt girişimize enerji vereceğiz. Ve bu klempimizin içerisinden akım çekeceğiz. Şimdi yükümüzü bağlamaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yük olarak şöyle göstereyim. otuz wattlık bir L E D ampul kullanacağım. Şimdi yükümüzün herhangi bir ucunu, yükümüze giden herhangi bir ucunu, ucunu bizim klempimizden geçiriyoruz. Diğer ucu diğer, diğer olarak direkt olarak gidiyor lambamıza. Klemensimize bağlantıyı yapacağız. Yükün bağlantısını yaptık. Besleme kablosuna iki yüz otuz volt enerjimizi vereceğiz. P Z E M modülünde iki yüz otuz volt enerjisini vereceğiz. Ve şu bilgisayarımızdan gelen U S B'den gelen kablo ile E S P'mizi enerjilendiriyoruz. Şimdi iki yüz otuz volt verdikten sonra buraya dokunmayacağız. Yazılımı açıyorum. Seri monitörü açtım. Bakın veriler sıfır olarak geliyor. on saniyede bir, e, veriler yenileniyor. Şimdi P Z E M modülün enerjisini veriyorum. Ve lambanın yükün enerjisini veriyorum. İkisini de bağladım. Bakın veriler gelmeye başladı.
Şöyle yapacağım. P Z E M modülü U S B'nin arkasından çekeceğim. Resetleyeceğim. I P adresini görmemiz lazım. Modül başlarken. Bakın şimdi başlıyor. I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta altmış sekiz dedi. Hemen o adresi yazıyorum. Aynı network'e bağlı bilgisayarım. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta altmış sekiz. Bakın arayüzüm geldi. Bakın voltaj iki yüz yirmi sekiz nokta sekiz, sıfır nokta yirmi bir amper akım çekiyoruz. otuz iki watt güç tüketimimiz var. Ampulümüz otuz wattlıktı hatırlarsanız. Enerji tüketimimiz burada, e, artmaya başladı. Frekansımız kırk dokuz nokta dokuz, güç faktörümüz sıfır nokta altmış sekiz. Bakın veriler on saniyede bir değişiyor. Gördüğünüz gibi A C değerleri ölçüyoruz. Şimdi bir de bunu size Android telefonda göstermek istiyorum. Aynı I P adresini yazıyorum. Bakın Android tabletimizde verileri görüyoruz. Şöyle kaydıralım. Güç faktörü, frekans, enerjimiz artıyor, tüketimimiz. Gücümüz otuz, otuz iki nokta sekiz watt. Akımımız, voltajımız. Verileri on saniyede bir yeniliyorum ben arkadaşlar. Daha hızlı yapabiliriz. Ben sadece, e, hani çok hızlı değişmesin, şu anda anlayabilelim diye on saniyede yaptım. İsterseniz bir, bir saniyede bile verileri okutabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar evinizdeki tüketimi ya da herhangi istediğiniz bir cihazın tüketimini ya da tüm tüketiminizi ölçüp takibini yapabilirsiniz. Bu P Z E M sıfır sıfır dört T modülleri, e, yüz ampere kadar, yani yirmi üç kilovata kadar, e, gücü ölçebilir ve gösterebilir arkadaşlar. Oldukça kullanışlı bir modül. E, E S P otuz iki ile kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.